Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Senden Daha Güzel dizisinin 3. bölüm kamera arkasından gelen yeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Cemre Baysel ve Burak Çelik'ten diğer oyunculardan gelen görüntüleri sizler için sunuyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.